Amerika devleti 1930 yılında içkiyi yasaklamak için 3 yıl program yaptı. Sonra yasakladı, kanun çıkardı. Direnen 600 bin kişiyi hapse attı. Büyük cezalar kesti. Şu kadar insan bu yasağa direnirken Amerika'da öldü. Amerika devleti baktı ki içki içenlerin oranı artıyor, kanunu kaldırdı, içki serbest dedi. Şimdi diyorlar ki Amerika'da şöyle, Avrupa'da böyle. Amerika işte böyle. Güçlü dediğin Amerika, içki yasağına böyle aziyete düştü. Medine'de Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın devleti. Allah Resulü Aleyhisselam aşama aşama içkiyi yasakladı. Fehel entum muntehun deyince yere attılar şişeleri. İnteheyna ya Rab dediler. Vazgeçtik, vazgeçtik Allah.